Aslında Fenerbahçeli değilim. Bu da sevgili Ahmet'in çadırı. Evet, çadırlarımız dört mevsime uygun. Yağmur, kar, dolu, rüzgara karşı dayanıklı. Sevgili Ahmet, günaydın.
Günaydın hocam.
Bugün harika bir gün bizi karşılıyor. Hava çok güzel.
Vallahi hava şu anda gayet güzel.
Evet.
Eğer gün içerisinde bir rüzgar müzgar olmazsa 2 günlük güzel bir kampımız olacak.
Evet.
Dün gece geç geldik ama işte rüzgar şeyde yemekte derken biraz da dumana maruz kaldık.
Evet.
Acemi kampçı işi oldu biraz sanki.
Aslında bizler acemi değiliz <laughs> ama rüzgar acemiliğimize denk geldi.
Rüzgar acemiliğimize denk gelmedi. Ateşle uğraşanlar acemiydi. Yanlış noktaya.
Bence bu daha doğru bir tabir oldu.
Aynen aynen. Yemekle.
Sevgili Hikmet'i zorda bırakmak istemedik ama cümle yerini buldu sanırım.
Aynen. Ama işte ara ara söylemek lazım. Söylemeyince şimdi ihale bize kalıyor.
Evet.
Biraz da ihaleyi doğruya çıkarmak lazım.
Kamp kurduğumuz yerde Gerger'in Taraksu Köyünde baraj kenarı, aslında karşıda gördüğümüz şu sivri yer. Sevgili Ahmet, neresiydi orası?
Orası Gerger Kalesi.
Evet.
Önündeki köy Yağmurlu Venkü Köyü. Yan tarafında Beybostan Köyü var. Depremde tamamen yerle bir oldu. Gerger'in en çok depremden etkilenen köy orası. 36 hane var. 34 hane yerle bir oldu. Köy şu anda dağın arka tarafında. Görünen şu çıkıntının arka tarafına yeniden yapılıyor. Orada köyün yerleşimi oraya taşınacak. Ha bu arada hatırlatmakta fayda var. Burası özel mülk.
Özel mülk.
Normalde ziyaretçi şeyine açık değil. Kampçılığa açık değil aslında.
Evet.
Özel mülk. Biz özel izinle buraya geldik. Dolayısıyla hani video izlerken bu noktaya bir kampa gidelim veya balığa gidelim düşüncesiyle hareket eden arkadaşlara tavsiyem. Çünkü izin verilmiyor buraya. Dolayısıyla özel mülkiyet olduğu için buna da dikkat etmek lazım.
Gerger aynı zamanda kanyonlarıyla da meşhur bir yer. Aslında burası bir şey açısından da önemli. Sanki burası akşam konuştuğumuz kadarıyla şeyden bahsetmiştiniz. İşte kanyonların başlangıç yeri diye bahsetmiştiniz.
Aslında Gerger'de iki tür kanyon var. Yani iki bölümden oluşuyor. Bir Nisibi Köprüsü'nden başlayıp Gerger'in altında biten kanyonlar. Burası aşağıdan geldiğinizde bitiş noktası. Buradan da gidişte yine aynı şekilde başlangıç noktası. Asıl kanyonların başlangıç noktası burası. Sivereklerin Takoran Vadisi olarak pazarladığı nokta da burası. Aslında onlar parkurun tamamını kullanmıyorlar. Ancak Gerger tarafı biraz daha bakir duruyor. İkincisi, eğer hocam şu taraftan da şöyle bir dönelim. Burası da farklı bir kanyonun girişi. Buradan da Karakaya Barajı'na kadar yine güzel manzaraların olduğu, geçişlerin olduğu, kanyonların olduğu bir nokta. Burası da çok güzel bir ayrı bir bölge. Burası aslında bilinmiyor pek. Ama bu sene hedefimiz burayı da tanıtmak. Tabii bunu tanıtırken de
Ben var mıyım bunun içinde?
varsınız hocam, zaten sizsiz bir plan yapmıyoruz.
<laughs> Eyvallah.
Onu söyleyelim. Bundan sonra çünkü çekim işlerini size havale ettik.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Bizler artık doğaçlama gireceğiz ama çekim işleri sizde hocam.
Eyvallah. Eyvallah.
Orası da aslında çok güzel bir bölge. Daha önce de arkadaşlarımızla kısmi bir ziyaretlerimiz olmuştu ama tamamını görüntüleyememiştik. Özel bir programla orayı tamamen anlatacağız.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kamp alanımızın doğru yer olduğunu sabah uyanınca daha iyi anladık. Sevgili Ahmet burayı daha önce tecrübe ettiği için bizi doğru yere getirmiş, sağ olsun. Evet, baraj kenarı. Gördüğünüz gibi burada aynı zamanda Bağ var. Sevgili Ahmet'in dediği gibi burası aynı zamanda özel mülk. Harika bir mekan. Gerçekten gelinebilecek en güzel yerlerden birine geldik herhalde. Karşıda Gerger Kalesi, tarihi Gerger Kalesi. O da yine değeri tam olarak bilinmeyen, maalesef tam olarak koruyamadığımız yerlerden bir tanesi. Umarım şu saatten sonra gereği yapılır. Gerçekten müthiş bir yer. Doğa her anlamda harika aslında. Yeter ki insanoğlu onu doğru şekilde kullansın.
Ben de yemek yakalamaya gidiyorum.
Rastgele.
Eyvallah. Şimdi kampçılığın en güzel yanlarından bir tanesi de doğal beslenmek. Hep dışarıdan getirdiğin yiyeceklerle hayatta kalma değil. Biz de şu anda doğal yiyecek için yiyeceğimiz kadar balık yakalamaya gidiyoruz.
Kampçı dediğin aslında zaten doğaya ayak uyduran, doğadan yiyeceğini, içeceğini, benzeri ihtiyaçlarını giderebilen ama aynı zamanda doğayı koruyan kişidir. Biz de bu amaçla aşağı doğru iniyoruz. Rastgele diyelim.
Eyvallah.
Köpek orada yılan gördü sanırım. Yılanla uğraşıyor. Evet. %100 yılan. Çünkü sürekli etrafında geziyor. Umarım kendine de yılana da zarar vermez. Gel gel gel. Hoş geldin. Sen yılanla mı uğraştın? Ta geldin buraya kadar. Gel gel gel. Nasılsın aslanım? Aslanım benim. <laughs> Gördünüz değil mi? <laughs> Aslanım benim be. Gel oğlum gel. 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 Gel gel gel. Gel. Gel oğlum gel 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 gel. <laughs> Evet. Doğada gezerken her türlü şeyle karşılaşma ihtimaliniz var. İşte börtü böceklerle, hiç ummadığınız çiçeklerle karşılaşma ihtimaliniz her zaman var. Biraz önce yılanla uğraşıyor dediğimiz köpek yaklaşık 150-200 metre bizden uzaktaydı. Varlığımızı hissetti ve bize doğru koşarak geldi. Bu da benim için bugünün güzel sürprizi oldu. Daha önce sırtlanla, kertenkelelerle sıkça karşılaşmıştım. Açıkçası Sürpriz oldu ama aslında çok da benim için bu saatten sonra sürpriz değil artık bu tür şeyler. Çünkü ben doğanın kalbinin olduğunu, doğanın yüreğinin, ruhunun olduğuna inanıyorum. Hayvanların algısı gerçekten inanılmaz güçlü. O yüzden kendisine zarar verecek ve vermeyecek insanları aslında özellikle köpek gibi varlıklar çekebiliyor. Doğanın en güzel, en temiz kaynaklarından bir tanesiyle karşılaştık burada. Güneş enerjisi sistemi kurulmuş kendi bahçesinin ihtiyacını karşılamak için. Her tarafı suyla doldurup toprak parçalarını suya hapsetmektense bu tür güneş enerjilerinin daha da yaygınlaştırılması ve desteklenmesi gerektiğine inanıyorum. Çünkü ülkemiz gerçekten güneş enerjisi yönünden tam bir cennet. Ohohoho, balığa bak.
Bunu bırakmam gerekiyordu. Limit altı bu.
Evet, limit altı olduğu için balığımızı geri saldık.
Geri saldık.
Biz doğaya sahip çıkarsak, doğayı korursak doğa bizi her türlü doyurur zaten. Sevgili dostumuz bugün bizden ayrılmaya niyetli değil. <laughs> Şuna bak şuna. <laughs> Gel gel gel.
Al. Gel buraya.
Rahatına düşkün bir hayvan abi, ben bunu anladım.
Ha?
<laughs> Bak şimdi bak. Suya giriyor. Oh oh. <laughs> Hop. Keyif sahibi vallahi. Oh. <laughs>
Tamam, burada dalga var.
Sabah kahvaltısı için çayımız da hazırlanıyor. Hikmet abinin ellerine sağlık şimdi.
İşimizi yaktık.
Evet. Magnezyum çubuğuyla ateşimizi de yaktık. Etrafında dön abi.
Arıların sesini duyuyorsunuz. İnanılmaz güzel.
Ben nasıl para vereceğim? Sen dur. Çek gele çek vur çek. Bağ senin biliyor.
Ahmet Selim yapmış, ben hiç yapmadım.
He?
Bir Ahmet Selim yapmış, ben hiç yapmadım. Bak,
İlk defa tırpan alıyorum ben.
bu kısmı sessiz al abi. Sen bu kısmı sessiz kes.
Müzik ekleyeceğiz buraya.
Al amca yeter. Allah razı olsun. Sen deme ya. Bunlar sonuncusu.
Kızgın yağın içerisinde balık öldüğünü bilsin. Sen kullanacaksan.
Araçta ortada vurma ama.
Tamam, boşuna.